Merhaba herkese, iyi akşamlar. Sanko pazarlama. Ya bu kopmuş. Bunu bir üyemiz sordu. Kopmuş. Bütün ortalamalardan çok uzak. Efendime söyleyeyim 50'den uzak, yani böyle 3-5 koysanız ondan da çok uzak. Şimdi bütün, hiç bakmıyorum RSI'ye. Bütün ortalamalardan bu kadar ayrılmış hisse ısınmış bir hissedir. Yani bu yavaş yavaş çok sıcaktır. Bakın 3 gün ortalaması bile 13.36'da. Birazdan size desem ki 13.36'yı bozmadıkça şöyle der dinleyenlerden mutlaka diyenler olacaktır. Abi sen ne diyorsun ya, 13.36'dan 14.53'e oho %8-9 var. Ama öyle yani grafik çok şey değil. Sağlık, o açıdan sağlıklı değil destek söylemek açısından. Isınmıştır. RSI çok yüksektir. 83. Yani normal şimdi şirketi, firmayı <clears throat> tanımıyorum. Ne neden oldu buna? Tanımıyorum derken yani elbet tanıyorum şey olarak ama haber akışını bilmiyorum. Buna ne neden oldu? Özel bir haber akışı var mı? Bunu beklentiyi çok daha öteye taşıyacak. Efendime söyleyeyim yani fiyat katlayacak bir şey var mı? Varsa başka türlü konuşurum. Eğer yoksa bayram değil, seyran değil, eniştem durumuysa bu, o zaman dikkat etmek lazım. Yani sıcak bir hisse satıcısı da yavaş yavaş niyetlenebilir açıkçası. Zaten bugün bir aşağı doğru da gördüğüm kadarıyla şöyle göstereyim. Şurada da bir sabah açılışından sonradır bu klasik büyük ihtimal. Aşağı doğru da bir gitmiş gelmiş şöyle. Çok sağlıklı bir yorum yapmak buna mümkün değil. Bir üyemiz istediği için yapıyorum. Hacimler de çok düşük. Düşüyor gitgide. O da dikkatimi çekti. Şöyle bir gün içine bakayım. Şu kısmı merak ettim. Evet, açılışta sallamış. Sonra tavana kilitlemiş. <clears throat> Tahmin ettiğim gibi. O yani ona dikkat etmek lazım bu böyle şeylere. RSI daha önce ne yapmış? En azından ona bakalım. Bir oradan bir ortalama çıkarmaya çalışalım RSI değerinden. Yani bu tip bir sıçramada 90 civarında, 92 civarında satıcı gelmiş. Şöyle göstereyim, büyüteyim, hani görülmesi açısından daha iyi olur. Şimdi Sanko'da baktığınız zaman grafiğine 94 görüyorsunuz bir tane. 91 görüyorsunuz bir tane tepe olarak RSI'da. Şu aslında tek hareketin grafiği 91. Arada düzeltme kısmı var. 85 görürsünüz 3 tane. 79 sayıyoruz şimdi tek tek. Şu an zaten 83'te, onu da söyleyeyim.
Yani 79-78 temasları şimdi göz ucuyla şöyle bir sayarsanız herhalde 6-7 tane 8 tane var. Dolayısıyla şey olarak da tarihsel olarak da tekrar söylüyorum. Yani fiyatı taşıyan özel bir haber akışı yok ise şey olarak RSI olarak oldukça zaten iddialı bir alanda olduğunu da söyleyebilirim. Neye dikkat etmek lazım? Çok basit neye dikkat etmeniz gerekti. Bir gün hiç şey fiyat vermiyorum. Bir gün önceki fiyatın altına iniyorsa kapanışın altına işte satıcı gelmiştir. Kar realizasyonu oluyordur. Yani hiç ortalama bakmaya lüzum yok. Yani 14.53'ün altına bir fiyat hareketi görüyorsanız yani kapanışta <clears throat> 13 lira falan 14'ün altına orada bir miktar dikkat etmek lazım. Veya çok sabırlıysanız bunu şey olarak da alabilirsiniz. Yani bilmiyorum alınır mı ama 13.36 olarak da alabilirsiniz. O da 3 gün ortalaması. Yani en hızlı kullanabileceğiniz böyle şeylerde en hızlı ortalama. O da 13.36'da son 3 günün ortalamasıdır. Zayıflıyordur altına. Böyle kabul edebilirsiniz. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.